Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 17. Lemanın 7. notasına kadar geldik inşallah bu dersimizde. Bundan sonrasını zamanımız el verdiği ölçüde paylaşmaya devam edeceğiz. 7. nota: Ey Müslümanları dünyaya şiddetle teşvik eden ve sanat ve terakkiyat-ı ecnebiye cebirle sevk eden bedbaht hamiyet furuş! Dikkat et! Bu milletin bazılarının din ile bağlandıkları rabıtaları, bağları kopmasın. Eğer böyle ahmakane, körü körüne topuzların altında bazılarının dinden rabıtaları, bağları kopsa, o vakit hayat-ı içtimaiyede bir semmi katil, öldürücü bir zehir hükmünde o dinsizler zarar verecekler. Çünkü mürtedin, dinden çıkmış kişinin vicdanı tamam bozulduğundan hayat-ı içtimaiyeye zehir olur. Ondandır ki ilmi usulde mürtedin, dinden çıkmış kişinin hakkı hayatı yoktur. Eğer kafir eğer zımmi olsa, yani vatandaşımız olup inanmayan, İslam dışında farklı kişi olsa veya musalaha etse, barış içinde olsa hakkı hayatı var diye usul-i şeriatın bir düsturudur. Hem mezhebi Hanefiye'de ehli zimmeden olan bir kafirin şehadeti makbuldür. Fakat fasık merdüdür şehadettir, şahitliği kabul edilmez çünkü haindir. Bediüzzaman Hazretleri 7. notada böyle bir hakikati ders vermeyi neden yapmış? Okurken hatırıma gelen bazı şeyler oldu. Biliyorsunuz 1923'te kurulan Cumhuriyet'ten sonra özellikle ta 1950'ye kadar 27 sene boyunca Türkiye'de uygulanan Cumhuriyet adı altındaki rejimi uygulayanlar çok yanlış yanlış bir kıyas yaptılar. Dediler ki Hristiyan alemi dinlerine bağlıyken Orta Çağ karanlığında kaldılar, gerilediler. Ne zaman Hristiyanlık diniyle bağlarını kopardılar, sanayide, terakkide, medeniyette ilerlediler. Onlara göre biz geri kaldığımıza göre demek bizim de geri kalmamızın sebebi bu İslam dini olmalı. Böyle yanlış bir kıyaslama yaptılar. İslam diniyle Hristiyanlığın temelinde çok ciddi ve derin farklılıkları dikkate almadan körü körüne yapılan bu taklit sonucu dediler ki bu toplumu biz dinle bağlarını soğutalım. Hani eller aya bizler yaya kaldık diyorlardı ya. Öyleyse bu İslam dinini biz gözden düşürelim. Hatta eğitim sistemiyle öyle bir nesil yetiştirelim ki 30 sene sonra gelen nesil kendi eliyle Kur'an'dan vazgeçsin. Dinden, imandan vazgeçsin. Bediüzzaman o günün şartlarında bunları söylüyor. Yani Avrupa ile sanayide, teknolojide yarışacağız derken bu milletin dinle bağlarını koparmayın. Çünkü dinden bağı kopmuş ve mürtet olan, dinden çıkmış olan kişi dinsiz olduğu zaman sosyal hayatta öldürücü bir zehir gibi olur. Katil, yani öldürücü bir katil hükmüne geçer. Zehirli bir engerek yılanı gibi olur diyor Bediüzzaman Hazretleri. Ve fıkhi bir hüküm de söylüyor Hanefi mezhebine göre. Yani dahilde vergi ödeyen, Müslüman olmayan insanın şahitliğini din kabul ediyor. Ama İslam dininden çıkmış, mürtet olmuş, ateistim diyen insanın şahitliğini İslam dini kabul etmiyor. Çünkü mürtedin, dinden çıkmış kişinin vicdanı tamam bozulduğundan onun şahitliğine güvenilmez. Haindir çünkü. Ey bedbaht fasık adam! Fasıkların, günaha batmış insanların kesretine, çokluğuna bakıp aldanma. Ve ekseriyetin efkarı, düşüncesi benimle beraberdir deme. Çünkü fasık adam fıskı, o günahları isteyerek ve bizzat talep edip girmemiş, belki içine düşmüş çıkamıyor. Hiçbir fasık yoktur ki salih olmasını, iyi bir insan olmasını temenni etmesin ve amirini ve reisini mütedeyyin, dindar görmek istemesin. İlla ki el-iyazü billah, Allah korusun, irtidat ile dinden çıkarak vicdanı tefessüh edip çürüyüp yılan gibi zehirlemekten lezzet alsın. Onlar hariç. Onlar günaha severek dalıyorlar, batıyorlar adeta.
Şimdi bunda da bir iki cümle söylemekte yarar var. Şimdi nice Müslümanım elhamdülillah diyen insanlar vardır ki meyhaneleri, kumarhaneleri, bir sürü değişik isimdeki batakhaneleri dolduruyorlar. Namaz yok, abdest yok, oruç yok, bir şey yok ama o insanlarla konuştuğunuzda biraz din, iman, Kur'an, Allah, ahiret diye bahsettiğiniz zaman ya hocam keşke biz de sizin gibi olabilsek. Biz batmışız buralara, çıkmak istiyoruz ama olmuyor diyorlar ve çok şahidiyiz bunların. Bu bakımdan yani bu insanların cehenneme kadar yolları var. Nereye isterse oraya gitsinler demek yerine şefkat ve merhamet elimizi uzatarak onların o günah bataklığından kurtulması için bir şeyler yapmanın gayreti içinde olmak en doğrusudur. Çünkü onlar da iyi insan olmak istiyor. Hiç kumarbaz hayatından memnun mu? Hiç ayyaş olanlar, akşamcı olanlar hayattan memnun mu? Daha başka günahlara batmış insanlar hiç memnun mu? Hayır, kimse memnun değil. Öyleyse iman zayıflığından gelen toplumdaki bu iyi olmayan gidişin önünü kesmek için Risale'deki iman hakikatleriyle bu insanların önüne geçmeli, anlatmalı, tebliğ etmeli. Ne kadar kurtarabilirsek. Çünkü bizim işimiz tebliğ etmek. Kurtarmak zaten Allah'ın işi diye düşünmekte yarar var. Ey divane baş ve bozuk kalp, yani o günkü devleti yöneten, devletin en tepesindekilere hitaben bunu söylüyor. Ey divane baş ve bozuk kalp, zanneder misin ki Müslümanlar dünyayı sevmiyorlar veya düşünmüyorlar ki fakr hale düşmüşler ve ikazı muhtaçtırlar, ta ki dünyadan hissesini unutmasınlar. Zannın yanlıştır, tahminin hatadır. Belki hırs şiddetlenmiş. Onun için fakr hale düşüyorlar, fakirliğe düşüyorlar. Çünkü müminde hırs sebebi hasarettir ve sefalettir. Zarar, ziyan, hüsran ve sefalete düşmesi sebebidir hırs. El harisu haibun hasir. Yani hırs gösteren kişi umduğunu bulamaz ve zarara uğrar. Duru bir emsal hükmüne geçmiştir. Yani dar mesel gibi olmuş. Evet, insanı dünyaya çağıran ve sevk eden esbab çoktur. İnsanı dünyaya çağıran ve sevk eden sebeplerin haddi hesabı yok. Başta nefis ve hevası ve ihtiyaç ve hevası ve duyguları ve şeytanı ve dünyanın suri tatlılığı ve senin gibi kötü arkadaşları gibi çok daha ileri çağırıcıları var dünyaya. Halbuki baki olan ahirete ve uzun hayatı ebediye davet eden azdır. Ahirete çağıranlar az.
Eğer sende zerre miktar bu biçare millete karşı hamiyet varsa ve uluv-i himmetten, yüksek gayretten dem vurduğun yalan olmazsa, hayat-ı bakiye davet eden azlara imdad etmek lazım gelir. Yoksa o az daileri ahirete çağıranları, ahireti kazanalım, gaflete dalmayalım diyenleri susturup çoklara yardım etsen şeytana arkadaş olursun. Zaten onlar dünyayı çağırıyor. Sen ahirete çalışan azları da susturduğun zaman şeytanın ekmeğine yağ sürmüş oluyorsun. Aya, acaba zanneder misin bu milletin fakrı hali dinden gelen bir zühd ve terk-i dünyadan gelen bir tembellikten neşet ediyor. Yani bir lokma bir hırka düşüncesine dalmış bu Müslümanlar, ondan geri kalmışız. Böyle mi zannediyorsun? Bu zanda hata ediyorsun. Acaba görmüyor musun ki Çin ve Hint'teki Mecusi ve Berahime, Brahmanlar, puta tapanlar ve Afrika'daki zenciler gibi Avrupa'nın tasallutu altına giren milletler bizden daha fakirdirler. Hem görmüyor musun ki zaruri kuttan, yiyecekten ziyade Müslümanların elinde bırakılmıyor. Ya Avrupa kafir zalimleri veya Asya münafıkları desiseleriyle, hileleriyle ya çalar veya gasp ediyor. Yani petrolü varsa petrolünü sömürüyor Batılılar. Altın gibi diğer elmas, sair madenleri varsa onları sömürüyor. Yani Müslümanların elindekini gasp ediyorlar. Eşkıya gibi hırsızlıyorlar adeta. Onun için Müslümanların elinde fazla bir şey bırakılmıyor. Mesela biz uzun yıllar boyunca, değil mi, IMF'den almış olduğumuz zamandaki borçların aslını ödeyemeyip sürekli faiz ödeyerek modern eşkıyalık yaparak elimizdeki milletin vergisi alınıyordu. Neyse ki kurtulundu ondan. 21 milyar dolar kalmıştı en son, hatırlıyorum. Bir şekilde o kapatıldı. Şimdi IMF Türkiye'den 5 milyar dolar katkı istiyor, ödünç istiyordu. Verelim dediler, sonra <laughs> vazgeçtiler onlar da. Yani o hale düşmek ve o görüntüyü vermek istemediler herhalde. Sizin cebren böyle ehli imanı mimsiz medeniyete sevk etmekteki maksadınız, eğer memlekette asayiş ve emniyet ve kolayca idare etmek ise, yani milleti dinden soğutalım, Medenileştirelim, güya Avrupalılaştıralım. Eğer asayiş, emniyet, huzur ve güven ortamı için bunu böyle düşünüyorsanız, katiyen biliniz ki hata ediyorsunuz. Yanlış yola sevk ediyorsunuz. Çünkü itikadı sarsılmış, ahlakı bozulmuş 100 fasıkın idaresi ve onlar için de asayiş temini binler ehli salahatın idaresinden daha müşküldür. Ne kadar doğru bir tespit bu, değil mi? Yani la teşbih. 10 tane kuduz köpeği yönetmek mi? Yoksa 1000 tane koyunu gütmek mi? Hangisi daha kolay? Elbette 1000 tane koyun. La teşbih, benzetmekte hata olmasın. Yani 1000 tane dindar, Allah korkusu, cehennem korkusu kalbinde olan insan kanun tanır, nizam tanır, emniyet ve huzurun kaynağı olur. Elinden ve dilinden kimsenin zarar görmediği kişidir diyor Müslümanı tarif ederken Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ama ne Allah korkusu ne cehennem korkusu olmayan, ne kanun ne nizam tanımayan, kuduz köpekler gibi her tarafa saldıran dinsiz, imansız, anarşist insanların idaresi daha zor. Bediüzzaman bunu laf olsun diye söylemiyor burada yani. Yani toplumun güzelce idare edilmesini, asayiş ve emniyetin, güvenin sağlanmasını istiyorsa devleti yönetenler gene milletin dindarlaşmasından memnun olması lazım. İşte bu esaslara binaen ehli İslam dünyaya ve hırsa sevk etmeye ve teşvik etmeye muhtaç değildirler. Terakkiyat ve asayişler bununla temin edilmez. Nasıl ilerleyebiliriz? Nasıl maddeten terakkinin yollarını bulabiliriz? Sorusunun cevabını da burada vermiş oluyor Bediüzzaman. Ne yapmak lazım? Belki mesaillerinin tanzimine, buna ihtiyaç var. İş bölümüne yani. Nasıl ki askeriyede kavacı, haracı, havacı, denizci var ve onların da her birisinin kendi içerisinde, değil mi, uzmanlık alanı farklı insanlar iş bölümü yapmışsa, milletçe, toplum olarak, sivil toplum kuruluşu olarak farklı farklı meselelerde mesai tanzimine ihtiyacımız var, iş bölümüne. Ve mabeynlerindeki emniyetin tesisine bir de bu var. Karşılıklı güven duygusunu toplumda hakim kılmak lazım. Ve teavün düsturunun tesliline muhtaçtırlar. Yardımlaşma prensibinin de kolaylaştırılmasına ihtiyaç var. Bu ihtiyaç da dinin evamiri kutsiyesiyle, dinin kutsal emirleriyle ve takva ve salabeti diniyle olur. Dine bağlılıktan ancak bunlar yapılabilir.
Evet, Türkiye toplumunu milletçe dinden soğutup batılı bir toplum haline getirmek isteyen 30'lu 40'lı yılların devletin yönetenlerine Bediüzzaman Hazretleri bu gidişatın yanlış olduğunu, yeniden milleti köklerine, dinine, peygamberine, Allah'ına döndürmek lazım, inanca döndürmek lazım. Asayiş, emniyet, huzur ve güven ancak böyle olur. Bir de iş bölümü yapmak lazım. Ondan sonra teavün, yardımlaşma prensibini hakim kılmak lazım. Bir de güven, karşılıklı güven hissini teşkil ettiğimiz zaman maddi ve manevi ülkenin yükselmesi o zaman söz konusu olur diye özetle bunları söylüyor. Şimdi 8. notaya geldik. Onu okuyoruz inşallah. Ey say ve ameldeki, çalışmaktaki lezzet ve saadeti bilmeyen tembel insan, bil ki Cenab-ı Hak kemal-i kereminden, merhametinden hizmetin mükafatını hizmet içinde derc etmiştir, koymuştur. Amelin ücretini nefsi amel, bizzat yapılan işin içine koymuştur. İşte bu sır içindir ki mevcudat, hatta bir noktayı nazarda camidat, cansız varlıklar dahi evamiri tekviniye tabir edilen, yani Allah'ın aleme koyduğu fıtrat kanunları denilen hususi vazifelerinde kemal-i şevkle ve bir çeşit lezzetle evamir-i Rabbani, Allah'ın emirlerini imtisal ederler. Arıdan, sinekten, tavuktan tut, ta şems ve kamere, güneş ve aya kadar her şey kemal lezzetle vazifesine çalışıyorlar. Demek hizmetlerinde bir lezzet var ki akılları olmadığından akıbeti ve neticeleri düşünmeden mükemmel vazifelerini ifa ediyorlar. Yani tembellikle rahat döşeğinde yatan, hiçbir şey yapmak istemeyen insanlar <laughs> özellikle çok önemli bir ders yapıyor Bediüzzaman. Yani insan dışındaki canlılar, hatta cansız varlıklar bile Allah'ın aleme koymuş olduğu sünnetullah kanunlarına onlar da şevkle, zevkle uyuyorlar, itaat ediyorlar. Eğer desen zihayatta canlılar aleminde lezzet kabildir. Cemadatta, cansız varlıklarda nasıl şevk ve lezzet olabilir diye sorarsan el cevap. Cemadat, cansız varlıklar kendi hesaplarına değil, onlarda tecelli eden Esma-i İlahiye, Allah'ın güzel isimleri hesabına Bir şeref, bir makam, bir kemal, bir güzellik, bir intizam isterler, arıyorlar. O vazife-i fıtriyelerin imtisalinde Nurul Envar'ın, bütün nurların nur olan Cenab-ı Hakk'ın isimlerine birer makes, birer ayna hükmüne geçtiğinden tenevvür eder, nurlanır, terakki eder. Mesela nasıl ki bir katre su, bir zerrecik cam parçası zatında ziyasız, kendisinde ışığı yok, ehemmiyetsizken safi kalbiyle güneşe yüzünü çevirse, o vakit o ehemmiyetsiz, ziyasız katre ve cam parçası güneşin bir nevi arşı olup senin yüzüne de tebessüm eder. O cam parçası güneşten gelen ışığı yansıtınca gülümser gibi o cam ışıl ışıl insana bakar. İşte bu misal gibi zerrat ve mevcudat, cemali mutlak ve kemali mutlak sahip olan Zat-ı Zülcelal'in isimlerine vasfeperverlik cihetinde ayine olmalarıyla o katre ve zerrecik şişe gibi gayet aşağı bir dereceden gayet yüksek bir dereceyi zuhura ve tenevvüre çıkıyorlar. O zerreler nurlanıyorlar. Madem vasfe cihetinde gayet nurani ve yüksek bir makam alıyorlar, lezzet mümkün ve kabilse, yani hayat-ı ammeden, genel hayat gerçeğinden hissedar iseler, gayet lezzetle o vasfeleri görüyorlar denilebilir. Vasfede lezzet bulunduğuna en zahir bir delil, sen kendi aza ve duyguların hizmetlerine bak. Her biri bekay şahsi ve bekay nevi için ettikleri hizmetlerinde ayrı ayrı lezzetleri var. Nefsi hizmet onlara bir telezzüz hükmüne geçiyor. Hatta hizmeti terk etmek o uzvun bir nevi azabıdır. Gerçekten de öyle. Şimdi mesela geçenlerde bizim damat top oynarken düşmüş ama öyle bir düşmüş ki kolunun üzerine düşmüş. Çok ters bir düşüş olmuş. Kaç günler boyunca çekti çocuk. Fıtıkçıya gitti, bel fıtıkçısına gitti, doktora gitti, MR çektirdi filan. Yani kolunu iş yapamayınca kol vazife görmemenin azabını çekiyor adeta. Vazifeyi terk etmek o uzvun azabı oluyor. Ya da geliyor farkında olmadan bir arı gözünü sokuyor, davul gibi şişiyor. Göz görme vazifesini yapamayınca hem ağrıyor hem şişiyor. Vazifeyi terk etmek o uzvun azabı hükmüne geçiyor. Ya da böbreğinde bir taş meydana geliyor. Ya öyle bir sancı çektiriyor ki dünyayı dar ettiriyor insana. Ya da insanda özellikle erkeklerde prostat denilen bir rahatsızlık var.
Yani o mesaneye dolan vücuttan süzülmüş böbreklerdeki kan oraya geliyor. Fakat prostat idrar yolunu daralttı, baskı yaptığı için insan rahat dışarı çıkamıyor. Hakikaten adamın dünyası kararıyor. Onu yaşayanlar biliyorlar tabi haliyle. Kimisi sondayla dolaşıyor, kimisi ameliyat oluyor, ışın tedavisi oluyor. Yani vazifesini yapamamak o uzvun azabı haline geliyor. Mesela mide. Mide adeta vücut mekanizmasının, fabrikasının ana merkezi gibi yani. Mide iş görmediği zaman insan nasıl azap çekiyor? Mesela grip oldu, gripal bir soğuk algınlığında ne yesen mide dışarı atıyor. Hazmetmiyor bir de zehir gibi oluyor. Mide vazifesini tam yapamamanın azabını çekiyor adeta. Ama normal zamanlarda yediğin şeyi keyifle öğütüyor, eritiyor. Onda lezzeti olmuş oluyor gibi misalleri çoğaltmak mümkün. Hem en zahir bir delil dahi horoz ve yavrulu tavuk gibi hayvanatın vazifelerinde gösterdikleri fedakarane ve merdane vaziyetleridir ki horoz aç olduğu halde tavukları nefsine tercih edip bulduğu rızka onları çağırır, yemez onlara yedirir ve bir şevk ve iftihar ve telezzüzle o vazifeyi gördüğü görünür. Yani birkaç tane mısır tanesini bulduğu zaman hemen tavukları çağırıyor. Tavuklar yerken bir de horozlanıyor, etrafında dolanıyor. Kanatlarını falan kuyruğunu kaldırıyor, bir şey yapıyor, horozlanıyor. Yani yemekten daha çok lezzet aldığı görülüyor gerçekten. Demek o hizmette yemekten fazla bir lezzet alır. Hem küçük yavrularını çobanlık eden tavuk dahi yavrularının hatırı için ruhunu feda eder, ite atılır, kendini aç bırakıp onları doyurur. Demek o hizmette öyle bir lezzet var ki, alır ki açlık acısına ve ölmek elemine tereccüh eder, ziyade gelir. Gerçekten hayvanlar içerisinde en korkak hayvan tavuktur. Kış dediği zaman kaçar. Ama civcivi olduğu zaman o tavuğa bir bak sen. 8-10 tane 15 tane civcivi varken arslan kesiliyor, arslan. Yavrularını köpeği yanaştırmıyor. Resmen köpekten dalaşıyor tavuk ya. Yani o vazifede öyle bir şevk ve lezzet alıyor ki hayatını feda ediyor civcivleri için. Evet, bu dersimizin biraz daha devamı var uzunca. Burada bırakalım inşallah. Geri kalan kısmını sonra birlikte paylaşmaya devam ederiz. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.